Evet, hoş geldiniz. Şimdi bu videoda temel gard alış ve yumruk teknikleri üzerine videoyu yapacağız. Bu videoda da size temel gardı ve yumruk tekniklerini nasıl atarım, nasıl rakibi etkisiz hale getiririm bunu tam anlamıyla anlatacağım. Şimdi öncelikle gard alırken bu şekilde durduğunuzda hemen bir omuz genişliği diyebilirim. Ayağı açıp küçük bir adım atıyorum arkaya. Burada da topuk hizanıza düz bir çizgi olmasına dikkat edebilirsiniz. Sonra yumrukları sıkarken baş parmakları kapattım. Pardon, parmakları kapattım. Baş parmağımı ekledim. Sağ elimi çenemin hizasına, sol elimi hemen biraz öne alıyorum. Sağ elimin önüne. Niye? Ben burada gardda rakibe karşı oynayacağım. Buradan da indireceğim. Şimdi buradan sonra en önemli noktalardan biri elde nerede vuracaksın? Şimdi yaklaş Hamza, yaklaş, yaklaş. Bakın şimdi bizim ana hedefimiz şu iki kemiği rakibe oturtmak olacak. Ne yapacağım ben orada? Gardımı aldıktan sonra bileğimi hafif kıracağım. Hem bu şekilde bilek basınçta size zarar vermeyecek, hem de iki kemik oturup oturtup rakibi etkisiz hale getirebileceksiniz. Öbür türlü hem kendinize zarar verirsiniz hem yeteri kadar etki gösteremezsiniz. Özellikle böyle vurursanız sokakta çok yaparlar. Bilekleriniz kırılabilir. Böyle yaparsan zaten direkt offside bir hareket. Yumrukları nasıl atacağız kısmına geldim. Hızlı bir şekilde anlatacağım. Bu videoda adımlamalara pek girmeyeceğim. Sadece yumruk tekniğine gireceğim. Öncelikle aldıktan sonra ilk yumruğum düz yumruk. Tam rakibin suratına patlıyor. Çevirdim yumruğu. Vücut gücünü de kullanıyorum. Çevirdim. Rakipte patladı. Tam iki kemik. Sonra bu geri geldikten sonra diğer yumruğu patlatıyorum. Bak vücut gücüyle. bir, iki. bir, iki. bir, iki. Neye dikkat edeceğim? Vücudunuz kasılacak. Sen burada laçka laçka vurursan çok güçlü gitmez. Kol savunmuş olsun. Ne yaptım? Kendimi kastım ama böyle hani çok yoracak gibi değil. Normal bir şekilde vücut gücümü kullandım. Bak. Pat. Rakibin suratında patladı yumruklar. Ondan sonraki yumruğum kroşe. Kroşede de sanki önünüzde bir duvar olduğunu hayal edin. Bak. Duvara vuruyorum. Pat. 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 Ne yaptım? Vücudumu da kullanıyorum. Şu topuk dönecek sürekli. Parmak ucunda hareket etmeye alışacağım. Bir vurdum. Rakibin suratta patladı. İkincisi daha da güçlü geliyor. Niye? Vücut gücü daha fazla devrede. Bir, geri getirdim. İki, geri getirdim. Bir, iki, bir, iki. Bundan sonra üçüncü yumruğum ise aparkat. Burada Biz temel olarak gösterdiğimizde önce çeneye hedeflettiriyoruz. Geldim, direkt çeneye, bak çevirdim, vücudu kullandım. Bir, diğeri ciğere. Bir, iki, bir, iki, bir, iki. Şimdi en baştan al- alıyorum. Hızlı bir tekrar. Geldim, düz yumruk. Rakibin surata patladı. Bir, iki, bir, iki. Kroşede ne yaptım? Önümde sanki duvar varmış gibi patladı. Üçte de biri çeneye, biri mideye. Biri çeneye, biri mideye. Sol eli güçlü olanlar için aynı hareketleri sağ ayak önde yapabilirsin. Hiçbir fark olmaz. Bu şekilde de yumruk tekniklerini öğrenmiş olduk. Beğenip yorum yapmayı unutmayın. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın.